Aşık olduğunuz kişiyi ilk ne zaman gördünüz?
Ben 2018'de görmüştüm.
Evet, hikayeyi anlatabilir misiniz? Nasıl oldu?
Ee, şey aynı sitede oturuyoruz. Orada küçükken arkadaşlık falan. Geçen hafta da ayrıldık, sevgili olmuştuk.
Yani özetle okulda görüşmüştünüz.
Hayır, aynı sitede oturuyoruz.
Aynı sene.
Evet.
Tamam.
Ay- Öyle küçükken arkadaşlık, oyun falan oynuyorduk. Sonra sevgili olduk. Geçen hafta 15 yılına yaşıt.
Kaç yaşlarında? Yani ilk görüştüğünüzde 15 yaşlarında.
Ha hayır, şu an 15 yaşındayız. İlk görüştüğümüzde işte 8-9 yaşlarındaydık.
Oo, çocukluk aşkın ama sona ermiş.
Evet, bitti.
Ne oldu? Sıkıldınız, ayrıldınız. Özet bu mu?
Yok, biz zaten 3 hafta falan sevgili olmuştuk. Sonra problemler oldu, ayrıldık.
Ha. Yani geçinemediniz küçük yaşta.
Yani.
Tamam, teşekkür ederim. Aşık olduğunuz kişiyi ilk ne zaman gördünüz?
Okulda gördüm.
Hangi aşağıda?
Ee, hangi okulda görmüşsün değil mi?
Evet, hangi aşağıda diye sormuştum.
Hangi aşağıda?
Yaş.
He, hangi yaşta? Ee, 11 yaşında gördüm.
11 yaşında.
Evet, evet.
Ha, iyi.
11 yaşında gördüm. Yani gördüm, aşık oldum da sevgili olmadım.
Sonra niye olamadınız mı?
Sevgili olmadım abi. Yok o, o yani öyle oldu da sonra bıraktım abi peşini.
Yani platonik aşık mı oldunuz?
Abi çünkü o zamanlar.
Çünkü sonu sonucu belli olmadığı için uğraşamam dediniz bıraktınız.
Şimdi kullanmıyorum. Tabii ki, tabii ki. Evet, evet, evet.
Şimdi yeni sevginiz var mı?
Sevgili kullanmıyorum şu an.
Oo, şey gibi oldu. Sigara kullanmıyorum gibi oldu.
Doğrudur abi.
Hayırdır? Sevgililere karşı bir
Yok, e, sevgililere karşı bir, bir şeyim yok da yani. Şu an bulamıyorum. Yani bulmak istemiyorum. Bulsam Evet biraz da öyle.
ekonomi nedenlerden bulmak istemiyorum. Ekonomimi düzelteyim hemen bulurum diyorsun. O potansiyel var diyorsun.
O olabilir. E, yaklaşık iki yıl sonra parayı bulacağım. Buradan herkese selam olsun. İki yıl sonra.
Tamam. İki yıl sonraki haline, iki yıl sonraki haline ne demek istersin?
Evet. İki yıl sonra kimse iki yıl sonra kimse beni göremeyecek abi.
Parayı bulduktan sonra. Şu an iki yıl sonraki haline ne demek istersin?
Kimse
Parayı buldu, ne, yap, ne, ne yapmasını söylersin?
e, e, parayı buldu, kaçtı desinler. <laughs> İki yıl sonra ben burada yokum abi. Gidiyorum.
Benim demek istediğim şu.
Yani.
Siz şu an iki yıl sonraki halinize, yani parayı buldu da ne yapmasını istersiniz?
Helal olsun ben. Ne yapmasını isterim? Türkiye'de durmamasını isterim. Gitsin başka yere abi.
Diyorsunuz ki yani iki yıl sonra ben Türkiye'de bulunmuyorum.
Evet.
Benim de
Aşık olduğun kişiyi ilk ne zaman gördünüz?
10. sınıfta e, okula ilk geldiğim gün gördüm.
Evet.
Yani şu an konuşmuyoruz ama izliyorsa selam olsun.
Aşık olduğun kişiyi ilk ne zaman gördünüz?
İnternet kafede e-spor turnuvasında görmüştüm.
Nerede nerede?
İnternet kafede e-spor turnuvasında.
E-sport turnuvasında mı?
Aynen internet kafede.
Yuh. Hayatımda ilk defa gördüğüm ilginç bir cevap.
Vallahi öyle.
Aşık olduğun kişiyi ilk ne zaman gördünüz?
Abi ben vallahi ilk ana sınıfında görmüştüm. Ana sınıfında abi patif odasına aldatılmıştım.
Ana sınıfında Fatih orta sınıfı ne oluyor?
Patif odasına aldatıldım abi. Aynen. Ayakkabıları çıkartılınca da aldatıldım abi.
Ee, niye ne aldı ki aldattı seni?
Abi ben şey sanıyordum. Beraber oturuyor sanıyordum. Meğer başka bir çocuk için geliyormuş abi. Ben bunu yıllar sonra öğrenmiştim.
Kendi mi itiraf etti?
Kendi söyledi abi. Arkadaşım zaten.
Oo.
Ondan sonra yıllar sonra, yıllar sonra sordum. Sonra söyledi abi böyle.
Kaç yaşındaydın tahmini?
Abi tahmini 5-6 abi ana sınıf yaş işte.
5-6 yaş.
Aynen.
Aa, tam hatırlanacak yaş. Bazı insanlar hatırlayabiliyormuş. 3 yaşından sonra hatırlayabiliyormuş.
Sen nerede gördün abi? Sana da soralım.
Ee, ilk aşkımı Ortaokulda görmüştüm. Ama platonik hiçbir zaman da gerçeğe dönmedi.
Niye abi? Niye açılmadı?
Yo, normalde b- bütün okul biliyordu benim onu sevdiğimi ama o dolaylı yoldan reddetti beni.
Olmuş şey ya.
Abi daha bir kaza oldu gel.
Direkt yüzüme söyledi. Arkadaşlar kaza mı oldu? Gerçekten kaza mı oldu?
Gel kazaya gidelim abi boş ver. Aşk kurtarmıyor.
Abi kazaya çekelim.
Kazaya çekelim para çıkar abi. Geçmiş olsun.
Sağ. Yapacak bir şey yok.
Geçmiş olsun. Aynen.
Bak kaza olmasının sebebi şu.
Abi başka...
Takip mesafesi olmaması. Takip mesafesi nedir biliyor musun? Her arabada bir araba mesafe bırakman gerekiyor. Kendi araba boyun kadar. Ki frene bastığında ani frene basar ya araba boyu kadar ya da frenin durabileceği kadar, ani frenin durabileceği kadar olması gerekiyor. Neyse başka aşık olduğunuz oldu mu?
Abi başka olmadı ya.
Sizin ilk aşkınızdan sonra ne olmadıysa başka aşkınız oldu mu?
Hatırlamıyorum ki.
Dün yediğimi hatırlamıyorum. Bugünü ben ne yapayım diyorsun.
Ben, ben hatırlamıyorum. Dünü hatırlamıyorum ben.
Siz?
Çok uzun oldu.
Olmadı hayır.
Siz ilk aşkından sonra bir daha olamadı diyorsunuz. Olmasını dilediniz mi hiç?
Ben çok mutluyum ben şu an.
Ben dilemedim.
E, bekar hayatı mükemmel yani.
Ben de dilemedim. Aynı şekilde bekar hayatı daha güzel.
Aynen öyle.
Siz?
Abi ben arıyorum.
İlk aşkından sonra
Bekliyorum abi.
Tarifleri
Gerçek aşkımı bulmayı bekliyorum abi.
dilediniz mi? Gerçek aşkını bulsan ilk ne yaparsın?
Vallahi tanışırım.
mantıklı.
Başka yapacak bir şey yok abi tanışırım.
Ben kafa atardım.
Kafa mı?
Ha yok kafa falan atmazdım da.
Abi sor abi gel.
Kafa atarsa hayvan yedir. Aşık olduğunuz kişiyi ilk ne zaman gördünüz?
12 yaşında.
Neredeydin abi?
İstanbul'dan.
Ne yapıyordunuz orada? Çalışıyor muydunuz?
Yok İstanbul'da 12 yaşındaydım daha. Çocuktum.
Ha, aileniz oradaydı.
Evet ailemin yanında.
Oradan doğma büyümeli İstanbul'dasınız.
2 yaşında gitmişim İstanbul'a.
Doğma büyümeli orası orada sayılırsınız.
Tabii 46 sene, 46 sene durdum.
Oo, sizin gibi insana orada kalmadı. Doğma büyüme neredeyse İstanbul'da.
Ben Karadenizliyim ya. Ben nereliyim?
Neresinden abi?
Sinop.
Ben de orada Ünye.
İyi ne güzel ne mutlu.
Yani orada hani küçük yaşta büyüyen çok az İstanbul'da.
Böyle biz oradaydık. Kapı komşumuzdu. Aşık olduk.
Ne oldu? Niye devam niye de, niye devam etmedi?
Evlendik ya zaten nasıl
Öyle bir anlattınız ki sanki devam etmemiş gibi.
Ee, Yo evlendik tabii tabii. Onunla evlendim herhalde canım.
Kaç yıldır evlisiniz?
39.
Kaç
Oo.
Askerden geldikten sonra.
Çocukluk aşkınızla evlendiniz 39 yılda.
Tabii tabii. Herhalde canım.
O kimse kolay kolay çocuk aşkıyla yapamıyor. Ge- Gençler sonra yapamıyor.
Yo biz yaptık ya. Çok mutlu. Onlara tavsiyem öyle.
Hala da mutluyum diyorsun.
Tabii canım olmaz olur mu? Tabii.
Dünyaya gelsem tek ondan başkasını seçmem diyorsun.
Tabii. Kesinlikle öyle. Gençlere de tavsiye ederim yani.
Abi sana yeni.
En iyisi çocukluk aşkı diyorsunuz.
Tabii tabii öyle. En güzeli oldu.
Teşekkür ederim.
Ne demek hadi.
Abi yeni şeyler
Başarılar.
Sağ tam kayda başlattım. Kayda izin veriyorsun.
Veriyorum abi.
Tamam. Aşık olduğun kişiyi ilk ne zaman gördün?
3 yıl.
Üç yıl önce.
Evet.
Nerede?
Okulda.
Okulda, sınıfta yani. Sonuç ne oldu? Başarılı mı yoksa neden başarılı olmadı?
Yok başarılı olmadı abi.
Ya istemedi abi.
İstemedi mi?
Evet, maalesef.
Yani gemileri yaktım diyorsun.
Yani yapacak bir şey yok abi.
Ondan sonra yeni bir aşka yelken açabildiniz mi?
Yok abi ya gerek yok.
Yani ben bir kere gömdüm bir daha uğraşamam dedim.
Yok abi ya. Kullanmam ben bir daha böyle. Gerek yok.
Bulacaksa o beni bulsun ben bulmayayım diyorsun.
Yani bekle.
Yani koşacaksa o benim peşimden koşsun artık diyorsunuz.
Yani artık geçti abi.
Yani ileride çıkacaksa karşıma diyorsunuz. Bayan peşimden koşuyorsun. Ben onun peşinden değil diyorsun.
Yani abi artık daha hani devir böyle oldu. Hani değişti artık yapacak bir şey de yok.
Teşekkür ederim. Bu konu ya da bu konu dışında söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ya da selam gönderebilirsiniz.
Kiloki'ye selamlar.
Teşekkür ederim. Aşık olduğunuz kişiyi ilk ne zaman gördünüz?
Yolda yürüyordum mahallede. Sonra dedim ki aa dedim bu ne kadar yakışıklı bir oğlan dedim. Sonra sesli söylemişim. Öyle o kadar. Öyle konuş.
Devam ediyor musunuz?
Devam ediyoruz.
Kaç yıllık?
Oluyor. Çok oluyor bunun üstüne.
Hani kaç yıl önce gördünüz ilk?
Dört yıl oluyor mu? Oluyor. Dört yıl oluyor.
Tamam. Aşık olduğunuz kişiyi ilk ne zaman gördünüz?
Okul çıkışında gördüm.
Evet, kaç yıl önce?
Ee, beş yıl önce.
Beş yıl önce. Şu an yaşınız kaç?
Evet beş, 19 yaşındayım.
Ben de 19 yaşındayım.
19.
Evet öyle karşılaştık hala devam ediyor 5 yıldır.
Evlenmeyi düşünen var mı içinizde?
Evet kim evlenmeyi.
Hayır, evlenmeyi düşünüyoruz derken aşık olduğunuz kişiyle.
Her- evet ama atak yok daha.
Evet bir atak yok ama olursa evlenebiliriz.
Sinyal vermiyor musunuz evlenmeye niyetliyim diye?
daha
Biraz yaşımız
Çünkü erkekler biliyorsunuz ben doğruyu söylüyorum erkeklerin aklı biraz kıt oluyor da.
daha işe bakalım.
biraz yaşımız küçük yani belki bir 3 seneye falan.
Örnek ben.
Siz, siz evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Yok ben evli değilim. Yine evlenmeyi düşünürsem de hani dost dost gibi yaşadığım kişiyle evlenirim ancak.
Gitmeye, gitmeye oyna abi burada. Bu ülkede artık hayatta yok.
Yok ben eee anca dost gibi olan bir kişiyle evlenirim. Yani sevgili gibi değil de arkadaş dost gibi olan bir kişiyle.
Evet arkadaş gibi.
Bizim de öyle zaten. Bizim de öyle.
Evet biz de öyleyiz zaten.
Çünkü se- sadece sevgililik oradan bitiyor.
Aynen.
Evet evet biz sevgiliden çok arkadaş gibiyiz zaten.
A- aynen. Aşk, aşk biter ama şaka asla.
Çünkü aşk bitmesini istemiyorsanız saygı, sevgi ve dostluğa dönmesi gerekiyor.
Evet.
Eğer bunlara dönmüyorsa aşk her zaman biter.
Evet doğru.
Çünkü aşk ömür boyu devam etmez.
En yakın arkadaşınla evlen gitsin. Bir şey olmaz.
Aynen öyle bence. Biz zaten sevgilinin en yakın arkadaşı.
Yo, en yakın arkadaşımla niye evlenirim? Biliyor musunuz? Ya en yakın arkadaşım olursa şöyle evlenirim. En azından birbirimizi aldatma şansımız olmaz.
<laughs> evet. Birbirimizi iyi tanıdığımız için.
Hem eğlence olur. Bir aşamada. İyi olur yani.
Hem de ya evet.
Daha da olmaz.
Aynen doğru.
İyi olur.
Siz, siz onun için mi çocuk arkadaşlarınızla devam ediyorsunuz?
Evet.
Evet evet.
Evet Onun sevgilisi benim çocukluk arkadaşım.
Biz de çok yakın arkadaş gibiyiz zaten. Önce öyleydik.
Ben kefilim yani.
Allah'ta bunun çocukluk arkadaşı sana da aşık olmamış. Ya da bununkisi sizi size aşık olmamış. İkiniz de güzel olduğunuz için.
Ay Allah korusun.
Biliyorsun bazen şöyle ters, ters bir köşe oluyor Yalan Rüzgar gibi. Yalan Rüzgar dizisini izlemiş miydiniz?
Yok o hiç.
Eskiden şöyle bir olay olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşının sevgilisi. Arkadaşına aşık. Onun da sevgilisi de ona aşıktı.
Oo.
Tamam o işin.
Ama birbirlerinden farkında değillerdi. Sadece e- erkekler biliyordu. Ve izleyenler biliyordu sadece bu olayı.
Yok ya sanmıyorum şöyle bir şey olacağını.
Erkekler aralarında şöyle bir konuşma oluyordu benim kadar. Değiştirelim mi sevgililer diye.
Oo nasıl bir olay öyle?
Çünkü kimse kim kimse kendi sevgilisi aşık değil.
Hiç yakışmaz, hiç yakışmaz.
Onun için sorun orada.
O ayıp yani.
Evet. Olmaz ya öyle şey yok.
Onun için sordum yani öyle bir şey var mı diye.
Yok.
Yok yok ayıp bir şey öyle şey mi olur?
Ya da Rüzgar'ında öyle bir şey vardı. Hani normalde direkt söylemiyorlar ama dolaylı yani bütün diziyi izlediğin zaman anlıyorsun yani böyle bir kurgu yapıldığını. Ve biliyorsunuz Yalan Rüzgarı da yabancı bir dizi ama çok tutulan bir dizi. Sonra yeni versiyonu yapıldı tekrardan ama o çok tutulmadı. Eskisi gibi.
Bilmiyorum abi hiç duymadım. İsmini hiç duymamıştım.
E, e, ilk de şeyde yayınlandı. TRT1'de çok yayınlandı. TRT'nin yani eski yılları daha kaliteli diziler yayınlandı.
Daha küçüğüz biz bilmiyoruz o kadar.
İnternetten bulabilirseniz izleyin yani Yalan Rüzgarı'nın ilk versiyonlarını.
Bir bakalım. Ama yakışmaz abi o nasıl bir hikaye ya?
Yok. Normalde yok normalde normalde parça parça izledin anlamıyorsun öyle bir şey olduğunu.
Kimin eli kimin şeyinde yani.
Toptan şöyle analiz ettiğinde bu buna aşık olabilir mi, şu şuna aşık olabilir mi diye kendi yorum yapıyorsun.
Öyle.
Yoksa açık açık ben aşığım demiyordu yani.
Demesinler de.
Ben dedim işte açık açık gördüm ve dedim ki aşık oldum dedim.
Yani A- Aşkın Memnun'u biliyorsunuz değil mi?
Evet. O da kötü bir senaryo.
Orada, orada biliyorsunuz.
Evet evet olan hikaye.
Tahmin ediyordunuz falan ama i- ilk başlarda diyorum hani ileri gitmeden önce ilk başlarda tahmin ediyordunuz değil mi?
Aynen evet hikaye çok farklı. Evet.
Aşık olabilir mi diye. Aynen öyle. Dizinin sonuna kadar öyle gitti.
Evet doğru.
Bazı dizi öyle. Dizinin sonuna kadar bu olabilir mi diye düşünse dizinin sonunda aa ben haklı çıktım diyorsun.
Yok abi 5 senedir bir sıkıntı yaşamadım. Bir sıkıntı yaşamayı da inşallah düşünmüyoruz.
Bunu niye sordum biliyor musunuz? Çocukluk arkadaşım dediği için sizinle sevgili onun için böyle bir şey var mı hissettiniz mi diye.
Yok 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 hiç asla hiç öyle bir şey. Ben Esma'ya da çok kefilim, sevgilime de çok kefilim. O yüzden hiç sıkıntı yok yani.
Birbirlerinden de kefiller erkekler.
Kefiliz tabii ölümüne kefiliz.
Aynen.
Erkekler kendilerine de birbirlerine kefiller.
Aynen. Ben ondan da çok eminim.
Aynen.
Ben ondan da aşırı eminim bu arada.
Herkes dost. Herkes arkadaş.
Aynen öyle. Herkes birbirini iyi geçinir.
Tamam. Bu konu ya da bu konu dışında ya da selam gönderebilirsiniz. Yani bu konuyla ilgili de olabilir son cümle ya da konu dışı ya da selam gönderebilirsiniz.
Genelde kim herkes yolda mı bulmuş yoksa insanlar bilinçli mi aşık olmuş?
Bir tane amcayla karşılaşacak 13 yaşında aşık olmuş ilk sevgilisine. Ondan sonra hemen evlilik. 35 yılda evli.
Aa, yok.
Yok hemen evlenemem ya.
Yok. Hemen dedi yani yıllar sonra evlenmiş. Ve 35 yıldır da evliler.
Bilmiyorum abi. Hayat karşımıza ne çıkarır, ne
Aynen.
Çocukluk arkadaşımla evlendim diyor.
sürprizlerle gelir.
35 yıldır evliyim ve tavsiye ederim diyor. Ben asla diyor. Dünyaya tekrar gelsem yine aynı kişiyle evlenirim. diyor.
Ya ya.
Güzel aşk. Evet bak çok şey.
Böylesi denk geldi.
Siz dünyaya tekrar gelse aynı kişiyle evlenir misiniz?
Ben de evlenirim. Evet.
Ben kesin onu bulurum.
Ben de, ben de öyle düşünüyorum.
Hani en de sonunda bulurum diyorsun.
bulurum. Ben kesin onu bulurum yani.
Sen?
Ben de.
Ben kendime çok kefilim bu konuda.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hem röportaj oldu hem sohbet oldu. Çünkü ben genelde röportajlarımı hem sohbet hem röportaj tarzında yapmaya çalışıyorum. Düz röportaj olmasın diye uğraşıyorum.
evet çok iyi oldu.
Çünkü öbür türlü kimse izlemeye niyetlenmez yani.
Evet, evet.
İnşallah izlenir abi. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Ee, benim benim de kanalım bu. Fotoğrafımı çekebilirsiniz.
Peki.
Ve eee, son söyleyeceğim şu kanalı reklamını yaparsanız sevinirim.
Kendi videomda
Teşekkür ederim. Kanala girerseniz eee, hangi aşık olduğun kişiyi ilk ne zaman gördün?
Dört ay önce.
Bu kadar niye geç?
Yaşımız küçük.
Ben de abi bir üç,
Aşık olduğun ilk kişiyi ne zaman gördün?
üç ay oldu abi. Ben Batman'dayken gördüm onu. Ayrıldık abi.
Niye ayrıldı?
Öyle istedi abi. Öyle görmüş.
Aşık olduğun kişiyi ne zaman, ilk ne zaman gördün?
Üç sene önce.
Ne oldu? Devam ediyor mu?
Yo oldu bende kaldı.
Ya bir şey soracağım. Niye hepiniz aşık olduğunuzda başarılı olamadınız?
Öyle biliyoruz abi olmuyor.
Denedik olmadı abi. Ne yapalım.
Sizde mi sorun var yoksa karşı tarafta mı?
Allah
Karşı taraf.
Bizde var bizde.
karşı taraf.
Abi bunu aldattılar abi.
Bizde var. Çok güven veriyoruz. Çok ilgi veriyoruz.
Aldattılar mı?
Öyle oldu abi.
Nasıl bir aldatma oldu? İsim vermeden söyleyebiliriz.
E, nasıl bir aldatma oldu? Bir gece evde otururken bir anda her şey silmişti abi. Her yerden engellemişti. E, iki üç gün
Gittin bir de kontrol ettin ki başkasıyla çıkıyor.
Yo öyle olmadı. Arkadaşını aradım. Arkadaşı birisiyle konuşuyor dedi. İşte öyle abi.
Aa, Yani gözünde görmedi, sadece duydu.
Yani duydum abi.
Her duyduğuna inanma. Belki
E, şey dedim yaşadıklarını da gördüm.
Tespit ettik ya tabii. Biz hepimiz beraber.
ha yani şey diyorsun.
İyi.
Garantili kaynaktan diyorsun.
Aynen. 7 ayımız vermiştim ona o kadar. 7 ay sürmüştü.
Sizin?
Ne abi?
Sizin niye olmadığını soruyorum.
Abi Ben ayrıldım abi ya. Şehir, şehir değişikliğinden dolayı.
Ha, sıkıldım ayrıldım diyorsun. Oo, Siz?
Benimki de abi o aldatman yok da kendisi isteyip kendisi bırakma var.
Aldatma var mı sizde? Sıkıldı bıraktı. Özet o yani.
Olabilir. Belki de hayatımızı beğenmedik.
Belki de belki de dedi ki bundan daha iyisini bulurum dedi. Bu hemen terk etti.
Olabiliyorsa biz.
E, O kadar emin konuştun yani.
Adım da Emin zaten.
Oo. Buradan arkadaşının ilk aşkına sesleniyorum. İsmini bilmediğim. Bundan daha iyisini bulursan yorumlara yaz.
<laughs> Eyvallah abi.
Söyledim ben senden daha iyisini bulursa yorumlara yazsın.
Aynen abi.
Tabii videoyu izlersin.
İnşallah izler abi. Ne diyeyim.
İzle abi ya.
Aldatan kişiye ne demek istersin?
Allah Allah belasını versin diye.
Allah belasını versin.
O kadar güvenden sonra Allah belasını versin.
Çok
Siz arkadaşa ne tavsiye verirsiniz?
güzel.
Fazla güven verme. Fazla güven.
Siz, siz hani şey, sizin yani şehir değişti de uzaktan devam ettirenler de oluyordu.
Yolu açık olsun abi ya. Yok abi uzak mesafe.
Çok mu uzak olurdu?
Aynen.
Çünkü bir daha geri dönüşü gide bir daha gidemem diyordunuz. Aynı şehre.
Yok gidebiliriz aslında. Kendim istemedim abi ya.
Daha iyisini bulurum mu dediniz.
Aynen.
Oo, bu özgüvenli arkadaş çıktı. Sizin?
Daha yaşımız genç abi yolumuz uzun.
Yani kimler size göre?
Allah uzun ömür versin.
Bak size bir örnek vereyim. Bazı 12 yaşında aşık oluyor, evleniyor. İleriki zamanda ve 35 yılda da mutlu bir evliliği var. Bir daha bulsam bir daha aynı kişiyle evlenirim diyenler var.
Kusura bakma da 12 yaşındaki daha önünü göremiyor.
Hayır. 12 yaşında aşık oluyor. İleriki zamanda da evleniyor.
Evet.
35 yılda da evliliği var.
Tabii doğru kişiyi bulursanız kolay olur da doğru kişiyi bulmak zor bu zaman.
Yani ilk evlendiği kişiyi değiştirmemiş yani evlenmek için.
Aynen öyle. Zaten kimse ilk aşkını unutamıyor kolay kolay.
Sen unutabildin mi?
Yok hala.
Sen?
Yok.
Unuttum abi.
Dese ki her şeyi sildim yeni baştan başlayalım desen kabul eder misin?
Yok etmem.
Yani sen istediklerin de olsa da mı? Senin istediklerin olsa kabul eder misin?
Yani abi yok bir kere bırakıp gitti zaten bir daha gitmeyeceğini kim garantisini veriyor ki?
Yani istediklerin olsa bile mi?
Yok asla.
Siz, siz de siz?
Ben aynı şekilde abi.
Teşekkür ederim. Bu konu ya da bu konu dışında ya da selam göndermek istediğiniz kişi var mı? Yani bu konuyla ilgili konuşabilirsiniz. Ya da konu dışı da olabilir ya da selam göndermek son cümlenizi alalım.
Kimseye selam göndermek istemiyorum abi.
Ben de abi. Ben kendime kalayım.
Kuzenim Mustafa'ya selam gönderiyorum.
Teşekkür ederim. Aşık olduğun kişiyi ilk ne zaman gördün?
İki yıl önce gördüm.
Tamam.
Beraber güzel bir ilişkimiz vardı. Sonra karşılıklı olarak ayrıldık.
Siz?
İlkokulda gördüm abi. Gördüğüm gibi aşık oldum. Sonra annesi beni yakaladı öper, öperken orada bitti.
Ve öp. Ha. Siz bana tavsiyeniz önce onu söyleyeyim.
Tavsiyem ona <laughs> diyecek tavsiyem yok yani. Olan olmuş zaten.
Ya ilkokul birde de öpmeyi nereden öğrenmiş?
Çevreden görmüştür.
Oho! Çocuğa da ilkokul birde öğretilir mi?
Vallahi bilmiyorum. Öğretmenlerden mi görmüş artık? Nereden görmüştür?
Tamam. Aşık olduğunuz kişiyi ilk ne zaman gördünüz?
İlkokulda gördüm de bana hiç bakmadı ya. Başkasına baktı.
Ha.
Evet.
Başka aşk bulan var mı aranızda?
Çok kez olduk da abi. İlla ki.
Devam ettiren, şu an devam olan.
Aynen. Şu an daim yok maalesef.
Hepimiz, hepimiz,
Yok sadece.
Yani hepiniz bekarsınız.
Aynen. Evet bekar.
hepimiz bekarız kalbi.
Yani diyorsunuz ki ben üçünüzü de aramak istemiyorum, onlar bizi bulsun diyorsunuz.
Aynen öyle abi. Olması gereken de o zaten.
Biz arayışa çıkınca bulamıyoruz abi. Onlar bize bulsun.
Tamam. Son cümlenizi alalım.
Buradan tüm Ankara'ya selam gönderiyorum. İnsanlar aşk olmadığı başlamadan önce bir kendilerini tekrar bir daha bir defa sormalarını istiyorum aşk olmadan önce.
Buradan Gülveren'e ve Antep'e, Diyarbakır'a selam gönderiyorum.
Buradan Antep'e, Diyarbakır'a selam veriyorum. Yani aşık olmayın. Sadece anı yaşayın bence.
Teşekkür ederim. Aşık olduğun kişiyi ilk ne zaman gördünüz?
Ee, 10 ay önce.
Devam ediyor mu?
Devam ediyor çok şükür.
İyi. Siz?
Hiç olmadı benim.
Olmadı yani. Kaç yıl önce gördünüz?
İki.
İki yıl. Çok da uzun değilmiş.
Biraz uzun abi.
Sana göre uzun yani. Tamam. Ee, devam etmenin yani nasıl yani devam ediyor dediniz de ee, devam etmeyen arkadaşlara ne tavsiyede bulunursunuz?
Değer versinler, sevsinler, gezsinler, evlilik düşünsünler, ciddi düşünsünler.
Yani sen böyle devam ederse bu kızla evlenirim diyorsun.
Evlenir.
Eğer böyle devam ederse.
İnşallah.
Siz bu arkadaşı, siz bu arkadaşı örnek niye almıyorsunuz?
Evlenecekler inşallah abi. Her zaman arkasındayız. Ee, işte biz de alıyoruz da her zaman yani istediğimiz insanlar hayatımızda olmayabiliyor.
Evlilik bana göre değil. Ben o yüzden.
Hayır, arkadaşı niye örnek almıyorsunuz?
Dediğim gibi işte yani ben çünkü ya iyi, her- herkesin kendi düşüncesi ama ben yani düşünmüyorum ciddi bir ilişki.
İyi bir örnek onun için dedim. Yani 100 yaşıma da gelse evlilik düşünmüyorum diyorsun.
Yok.
Hayatı yaşamak daha mantıklı.
Defteri kapatalı bayağı bir uzun zaman oldu o yüzden.
Yanlış kararlar yanlış.
Yani diyorsun ki 100 yaşımda bile olsam benim fikrim değişmez.
Evet öyle diyorum.
O zaman a- burada izleyenlere söylüyoruz bu arkadaşa talip olmayan evlenmeyecekmiş. <laughs> İyi. Eğer yanlışım varsa söyle.
Yok doğru. İnşallah her zaman en hayırlısı.
Ortadaki arkadaş evlilik olabilir ya da olmayabilir dedi haberiniz olsun.
Zaten bu arkadaşın talibi var.
Benim başım
Onun için bay- başı bağlı sakın bakmayın. Teşekkür ederim. Son cümlenizi alalım. Bu konuyla ilgili olabilir, konu dışı olabilir ya da selam gönderebilirsin.
en büyük Beşiktaş abi. Kalbimizde, kafamızda Beşiktaş ve kızımız.
Tamam.
Evet abi her zaman en büyük her yerde hep Beşiktaş.
Her yerde ve her zaman Galatasaray.
Allah.
Haklı.
Abi ne
Çünkü ligde çoğunlukla birinci olan Galatasaray.
Abi dediğim gibi tek takım, tek yürek, tek kız, tek yürek.
Hayır tamam. Sen Beşiktaş'ı seviyor olabilirsin. Biz karşı değiliz. Beşiktaş'ı severiz. Ama Fener'i sevmiyoruz. Çünkü sağ olsun Fener Beşiktaşlarımıza girmeye çalışıyor. Yanlış mı? Ben de Galatasaray olarak öyle diyorum.
Çok doğru söylüyorsun.
Aramıza giremez.
Fener olmasa zaten Beşiktaş'la Galatasaray arasında çok fazla işte, yani maç kaybetme dışında ya da kazanma dışında bir sorun yok yani.
Var abi helal kupamız yok. Öyle düşünüyorum. Yani bir arada Evet.
Helal kupa yoksa o zaman devlete sorun niye helal olmayan kupayı veriyorsun diye.
Yani işte devlet eskiden yana olunca Hakkını, hakkını devlet ara kardeşim. hakkımı aramıyorum.
Tamam. Bu hükümet zamanında da devlet yanımızda diyorsunuz. Hani bu hükümet ha, ya onu demiyorum.
Siyasetin sağ solu yok. Hükümeti yok.
Bu hükümet zamanında bu hükümeti kastetmiyor.
Evet.
Geçmişte de farklı hükümetler geldi. O zaman niye hakkımızı aramadınız?
Hakkımızı aramalık bir durum yok yani. Siyasette güçlü olan sizdiniz. Her zaman sağlam olan sizdiniz.
Fener de güçlüydü. Niye o hakkı, niye o hakkını aramadı?
Karakter meselesi.
Onların salaklığı.
Yani Galatasaray gibi en güçlü takımlardan bir tanesi de Fener.
En güçlü takım Beşiktaş. Abi, en büyük.
Hayır. Şey olarak diyorum hani siyasette hani şey olarak bakarsanız yani Galatasaray güçlüyse Fener de güçlü onun için dedim. Niye o hakkını aramıyor?
Orası öyle.
Arkaları sağlam onlar.
Onlar da helal kupa istemiş. Onlar da hakkıyla kazanmak istemiş.
Çünkü biliyorsunuz Ali Koç'un arkası sağlam.
Her şey Ali Koç'la bitmiyor. Parayla bitmiyor her şey.
Evet, her şey para işte olmuyor yani artık.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.